L. Tuğçe tr için. Buyur. Bunu profil yapabilirsin. Çok emek verdim buna. Yarım saat falan. Tam saatimi aldı valla. Yarım saat değil de tamını doldurdu valla benim. Resmini profil olarak kullan. Buna, buna değsin, çok uğraştım bunun için. Bir, bir tek kulaklarında sıkıntı oldu. Böyle böyle şey yaparken bir anda düzenlemeye basmışım ve aman kaydete basmışım ve kaydolduğunda bir daha düzenlenemiyor bu şunlar falan. Ondan böyle sen. Hmm. He, bu arada resimdeki gizli kelime, videodaki gizli kelimeyi bulana abone oluyorum. Bye. Buraya Tuğçe'den. Buradan sana sevgiler Tuğçe ve Allah. Evet, bu videonun daha sonuna geldik. Bye bye. Woohoo.